Erkek Sevda papağanımız e, yumurtayı gördü ama biz varız diye yuvadan ayrılmak istemiyor herhalde. Şimdi iner zaten. Evet. Yumurtanın beyazını anladığım kadarıyla daha çok seviyorlar herhalde. Daha çok beyazı bitiyor çünkü. Kabuğunu bu şekilken gayet güzel de yiyorlar. Dişi kuşumuz fazla e, yumurtayı sevmiyor. Dışarıdan besin sevmiyor. Sadece yem genellikle yiyor ama erkek kuş ne bulursa yiyor. Ağzıyla da e, dişi kuşu besliyor. Dikkat ediyorum. Şimdi birazdan yemek yedikten sonra gider dişi kuşu yukarıda besler. Yumurtayı haftada bir defa vermek lazım ama e, yumurtlama zamanında kabu, yumurta kabuğu e, kuşun, dişi kuşun yumurtayı oluşturması için gayet iyi bir olanak. Çünkü içerisinde kalsiyum var. Ve arkadaşlar kağıtları e, kesmiştik, koymuştuk. Yuvaya koyduk ama daha yumurtlamadı. Yuvadan şu an kağıtları atmak istiyorlar. Onun nedenini tam anlayamadım. Eğer e, bir tecrübe edinirsem onları da sizinle paylaşırım. Gördüğünüz gibi erkek kuş bayağı bir e, güzel bir şekilde yumurtasını tüketiyor. Sizlerin de e, yumurtayı tavsiye ediyorum. Bence siz de kuşlarınıza yumurta verin.